En Quality Fizik Tedavi Uzmanı Profesör Doktor Sayın Meral Kozakçıoğlu.
Çok hoşuma giden, çok mutlu olduğum bir plaket oldu bu, ödül oldu bu.
Ve yine çok özel bir ödül var. Sağlık alanında bu ödül takdim edilecek. En Quality Fizik Tedavi Uzmanı'nı ödüllendiriyor olacağız. Özellikle evlerde hapis kaldığımız şu dönemlerde fizik tedavi çok öne çıktı. Peydah olan rahatsızlıklardan dolayı. Hastaların aynı zamanda online kişiye özel programlarla hizmet veren çok özel bir hekim sahneye geliyor olacak. Ancak En Quality Fizik Tedavi Uzmanı'nın ödülünü takdim etmek üzere sahneye kim gelecek?
Çok yakın dostu, sevgili arkadaşı, benim can ablam Neslihan Kozanoğlu.
Sayın Neslihan Kozanoğlu'nu ödülü takdim etmek üzere sahneye davet edelim.
Neslihan nerede? Gitti mi? E tabi, pandemi. O zaman ben veririm.
Peki, Salih Keçeci takdim ediyor olacak. En Quality Fizik Tedavi Uzmanı Profesör Doktor Sayın Meral Kozakçıoğlu alkışlarla sahneye geliyor efendim. İvana gel, toplu fotoğrafımız da olsun hep birlikte. Pekala. Meral Hocam buyursunlar, söz sizde.
Teşekkür ederim. Ben değerli konuklarımızın hepinize iyi akşamlar diliyorum. Biz tabii hekimler gerek bilim camiasında gerek hasta camiasında takdir edilmekten çok memnun oluruz. Zaten en büyük keyfimiz işimizin takdir edilmesi, hastaların memnuniyeti. Dolayısıyla tabii bu Quality ödülü beni gerçekten çok mutlu etti. Ben tüm Quality ailesine, Sayın Salih Keçeci ve tüm seçici jüriye çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ve gerçekten Salih Keçeci benim de çok sevdiğim, çok saygı duyduğum dostlarımdan bir tanesi. Quality'yi de bize hediye etti. Ben çok teşekkür ediyorum. Quality'yi de tebrik ediyorum.
Biz de size tebrik ediyoruz. Alkışınız uğurluyoruz.
Hocam, ediyoruz. Tebrik ediyoruz Sayın Meral Kozakçıoğlu hocamızı.
Merhabalar, iyi akşamlar. Bugün Quality'nin 12. yaşını kutluyoruz. Aynı zamanda da bir ödül töreni düzenledik. Siz de bu gece bir ödül aldınız. Neler söyleyeceksiniz?
Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum Quality ailesine. Başta Salih Keçeci olmak üzere tüm seçici kurula da çok teşekkür ederim. Gerçekten çok hoşuma giden, çok mutlu olduğum bir plaket oldu bu, ödül oldu bu. Biz hekimler biliyorsunuz takdir edilmeyi çok severiz. Hem bilimsel camiada hem sosyal camiada. Dolayısıyla bu ödüller bizim için çok çok önemli.
Peki, çok teşekkür ediyorum o halde sizlere.
Ben teşekkür ediyorum. Quality Dergisi'ni tebrik ediyorum bu başarılı organizasyonları için. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. Çok sağ olun, iyi eğlenceler.
Quality Dergisi'nin 12. yaş gününde emekleri şahane.
Arkadaşlarım inmesin, çok emekleri var. Ekibimi de çağırıyorum ve pastamızı kesmek istiyoruz.
Quality Dergisi 12.
Bir
yaş gününü kutluyor aynı zamanda ve Quality Dergisi ödülleri 12. yılında. Quality Dergisi'nin 12. yaş günü ve sanatçı dostlarımızı da sahneye davet edelim isterim ben.
sevgili kalan sağlar bizimdir diyorum.
Buyurun gelin hep beraber pastayı keselim ve kutlayalım başlayalım.
Sevgili Oya ablam, Gülenay canım, pastayı birlikte keselim mi? Var mı başka sanatçı dostlarımızdan kalan?
Sevgili Ferman Toprak burada.
Tamam. Ayhan burada mı?
Sevgili Ferman, seni alalım mı sahneye?
Ayhan da burada mı?
Pastamızı kesiyoruz.
Evet, evet.
Sevgili
Ekibim nerede?
Quality Dergisi'nin güzel ekibi.
Ekibim nerede? Eda'cığım gel.
Evet, Quality Magazine 12 yaşında.
Bir şey söylemek istiyorum.
Hadi Oya abla söyle. Yapıştır.
Salih Keçeci benim çok sevdiğim, ben bu işi 55 yıldır yapıyorum. Magazin dünyasının gerçekten asil, terbiyeli, efendi, kardeşim dediğim bir adam. 12 senedir de ben bu gecede hep beraber oldum. İnşallah yaşarım, bundan sonra da olurum.
Oya abla bu güçlü konuşmadan sonra bence hatunun kafasını kesersin sen şimdi böyle. Şöyle bir giyotinle vurursun.
Allah gecinden versin, sen bize lazım.
Şu hatunun kafasını kes bence. <laughs> Güçlü alkışlarınız Quality'ye uğur getirsin. Quality Magazine 12 yaşında. Kutlu olsun, mutlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Vay. Hadi bakalım Salih Keçeci'ye bir tempo. Big Boss. 3. Üstümüze getirme bak. 3, 2, 1. İyi ki doğdun Quality.
Patlatamadın usta, hayırdır? Patlat. Vay. <laughs> Mersi. Evet. Kadehimizi Keçeci ailesi ve Quality of Magazine dergisi için kaldırıyoruz. 12. yaş gününde her birimiz artık Quality dergisinin zaten bir parçasıydık. Daha da güçlendi bağlarımız. Bir kez daha iyi ki doğdun Quality Magazine diyorum. Ve var olun Keçeci ailesi ve sevgili Salih Keçeci. Güçlü alkışlarınız 12. yılında Quality Magazine dergisi için gelsin. İyi ki doğdun Quality.